Merhabalar, bu videomuzda da basit anlamda bir web A P I nasıl oluşturacağız ona bakacağız. Web A P I'lar hayatımızda çok önemli bir yere sahipler. Özellikle veri tabanındaki verileri dışarı açmak için kullandığımız bir tür servistir. Çünkü farklı uygulamalar için ya da farklı entegrasyonlar için biz veri tabanımızı dışarı açamayız. Kullanıcılara, mesela uygulamamıza entegre olacak kullanıcılara veri tabanımızı teslim edemeyiz. Veri tabanımızın bilgilerini de teslim edemeyiz. Aynı şekilde bir oyun uygulama, oyun olsun, bir mobil uygulama olsun, farklı teknolojilerdeki web uygulamaları olsun. Bunlar da bizim veri tabanımıza erişmek istediklerinde bunlara veri tabanı bilgilerimizi ne yapamıyoruz? Direkt veremiyoruz. Vermemiz çok tehlikeli olur. Bu anlamda verilerimizi kontrollü bir şekilde dışarı açıp ya da kontrollü bir şekilde dışarıdan veri almamızı sağlayan web A P I'lar bizde hayati önem taşıyor. Burada da biz hızlıca bir web A P I uygulamasını nasıl oluşturacağız ona bakacağız. Basit anlamda bu iş aslında nasıl oluyor? Hemen klasörümü oluşturuyorum. Basit Web A P I dedim. Böyle bir klasör oluşturdum. Hemen bu klasörü oluşturduktan sonra yine terminalimi açıp buradan ilgili template'i seçmem gerekiyor. Mesela dot net new dediğimde bana aslında template'lerimi getiriyor. Şurada gördüğünüz gibi Web A P I projesi burada yokmuş. dot net new tire tire list dersem ayrıntılı bir liste benim karşıma gelecektir. Bu listeyi hatırlıyorsunuz. Daha önceki projelerimizde de kullanıyorduk. Şurada gördüğünüz gibi bir web A P I projesini burada hemen oluşturalım. C Sharp'la oluşturacağız. Kendisi otomatik olarak C Sharp'la getirecek. Hemen dot net new web A P I dedim. Hemen Enter'a bastım. Kendisi basit bir web A P I template'ten getirdi. Güzel. Burada aynı M V C'ye benzer bir middleware katmanımız var. Program C S içerisinde. E, controllers'ları ekliyor burada. Add controllers şeklinde ekliyor. Bu da yine aynı şekilde controller ve model mantığıyla çalışır. E, ama view'ler yoktur burada. Burada aslında geriye biz e, verinin ta kendisini göndeririz. Alırken de verinin ta kendisini alırız. Varsayılan olarak JSON veri yapısını burası destekler.
Şurada development mode'dayken use Swagger adında bir şey kullanıyor. Swagger'ı birazdan göreceğiz. Swagger e, harika teknolojilerden birisi. Aslında bizim web A P I'mizi bir tür dokümantasyon yapıyor. Yani web A P I'mizde hangi endpoint'ler var, e, nereye hangi veriyi göndermemiz lazım ya da hangi endpoint hangi veriyi gönderir gibi bir dokümantasyonu bize hızlıca kendisi otomatik olarak oluşturuyor. Burada da yine M V C'de olduğu gibi bir e, routing mantığı burada da yine aynı şekilde var. Yine M V C'de olduğu gibi burada da yine bir controller mantığı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün işlerin döndüğü yer yine controller aslında. Şurada yine H T T P get ile üzerini işaretlemiş, name ise budur demiş. Hani get weather forecast demiş. Buradaki arkadaşımız tabi burada yine view olmadığı için, view mantığı olmadığı için sadece verinin ta kendisini dönmüş. Hadi bunu bir çalıştıralım. Bize ne gelecek onu bir görelim. Yine Run and Debug bölümünden çalıştırıyorum. Şurada aslında hani e, program C S'de göreceğimiz şey nedir? Program C S içerisinden Swagger'ın çalışma olayı. Bakın development ortamdaysa bu Swagger'ı çalıştır diyor. E, neden development ortamdaysa? Yani ben kodlarımı geliştirirken bunu görmek istiyorum ama e, production ortamda görünmesin istiyorum. Bu aslında bir tür güvenlik açığı yaratabilir. Hani herkes bizim endpointlerimizi e, apaçık ulu orta yerde görmesin diye e, sadece development ortamı için bunu kullanıyorum. Güzel. Burası çalıştı fakat e, dört yüz dört verdi. Dediğim gibi buranın bir şeyi yok arkadaşlar. Burada ham veri dönüyor sadece. Burada Swagger'ımı çalıştırmam için Swagger yazmam bakın yeterli. Swagger U I şeklinde bir e, aslında bir dokümantasyon yapısı geldi arkadaşlar. Bizim Weather Forecast içerisinde bu controller'ımızın ismi. Bakın Weather Forecast controller'ımızın ismi. Yine controller slash, bakın şurada route'umuz yine yazmış. Controller ismini yazmamız gerekiyor diyor. Sonrasında da action'ımızın ismini. Burada da yine bunlara action diyebilirim ama geriye view dönmediklerini unutmayın sakın. Ee, geriye bunlar view dönmüyor. Get isimlendirmesiyle rastgele veriler göndermiş bize. Bakın weather forecast'te get. Ben dışarıdan tabii ki bunu dışarıdan isteklerde de bulunabilirim. Nasıl? Ee, şuradaki kısmı alırım.
Weather. Tabii şunu tam yazmam lazım. Bu arkadaşım şuradan kopyalayabilirim aslında. Weather forecast. Bakın, buraya bir istekte bulunduğumda aslında get isteğinde bulunuyorum. Varsayılan olarak get isteğidir. Get isteğinde bulunduğumda bana böyle bir şey dönüyor. Bu arkadaşımız JSON dizisidir aslında. Yani şuradaki kendisi rastgele oluşturduğu bu listeyi, to array aslında dizi, bu diziyi bize rastgele oluşturuyor. Bu oluşturduğu diziyi ne yapmış oluyor? Bize geriye döndürmüş oluyor. Varsayılan tipi JSON'dır. JSON olduğu için birçok platform JSON'la çalışabiliyor. İster web olsun, ister mobil, ister game olsun. Her türlü platform e, JSON ortak verisiyle rahatlıkla çalışabiliyor. O yüzden bunun varsayılan yapısı JSON yapısındadır. Güzel. Peki biz de kendimize bir controller yazmak istersek, bununla ilgili bir endpoint yazmak istersem, aslında şuradan yapacağım şey buradakinin benzeridir. Yine hemen C Sharp class diyelim. A P I controller olarak tepesini işaretlemem lazım tabii ki. Ee, diyelim ki öğrenci controller. Yani bana öğrencilerin listesini verecek bir controller. Yine bir controller base'den türesin. Burası çok önemli değil. Sadece controller da olsa yeterli bizim için. Bakın, A S P nokta NET Core M V C namespace altında yer alıyor. Burada gördüğümüz gibi üstte bir helper, e, pardon bir attribute ile ne yapıyoruz? Onu çağırabiliyoruz. Hani A P I controller olduğunu, bunun bir A P I controller olduğunu e, class'ımızın üzerinde belirtiyoruz. Burada ben de belirtebilirim. Bunun bir A P I controller olduğunu belirtiyorum. Hemen ardından ilk get işlemimi yapabilirim. Public IActionResult get diyorum. Direkt ismine get dedim. Return şöyle bir string dönelim öncelikle. Basit anlamda bir stringimiz olsun. Tabi IActionResult dediğimizde bakın bu bir liste dönüyor. Dizi dönüyor. Bunun bir dizi döneceğini söylüyoruz aslında burada. IEnumerable e, tipinde içerisinde jenerik olarak weather forecast tiplerini alan bir liste geri döndüğümü söylüyorum. Ama biz burada IActionResult dediğimizde basit anlamda JSON da dönebilirim. Çok önemli değil. Ya da tamamen kendisini de dönebilirim. Şimdi string deyip bir string de dönebilirim bu şekilde. Hani bir ifadesini dönsün de diyebilirim.
Şunu bir görelim. Sonra şekillendireceğim. Kendim bir liste oluşturacağım. Öğrenci listesi oluşturacağım. Öğrenci listesini de tekrardan döndüreceğim arkadaşlar. Evet, burada e, routing anlamında bir sıkıntı olduğunu söylüyor. Invalid operation exception gördüğünüz gibi get does not have an attribute route diyor. Hani herhangi bir bunun attribute olarak route'unun olmadığını söylüyor. Yine şurada weather forecast'te olduğu gibi weather forecast'te olduğu gibi bunu şu şekilde nitelendirebilirim. Yani controller ismiyle çağrılsın. H T T P get'in üzerine de yine Swagger'a yardımcı olması için buna bir H T T P get ismini verebilirim. Tekrar çalıştırıyorum. Tabi bunlara özel isimler de verebiliriz. Şu Swagger'ı bir yenileyelim. Bakın, öğrenci controller'ımız geldi. Şuradan try it out dediğinizde execute derseniz hemen verinin bize response body'de geldiğini görüyorum. Bakın, bir stringini döndü. Ne türden veri döndüğünü de bize söylüyor aslında. Şurada string türünden veri döndüğünü söylüyor. İşte U R L'imiz de burası. Hani request yapacağımız U R L de burası. Yani bu U R L'i eğer buraya yapıştırıp enter'a basarsam bana basit anlamda bir verisini dönüyor. Basit anlamda string dönüyorum aslında. Güzel. Peki kodlarımıza devam edelim. Şurada bir öğrenci listesi dönmek istersem ne yapacağım? İsterseniz hemen şurada bir models klasörümüzü açalım. Models diyebilirim. İçerisine öğrenci class'ımı yazalım. Öğrenci dedim. Bir iki özelliği olsun. I D'si bu olsun. Prop string ad soyad özelliği bu olsun. Çok fazla özellikle doldurmayacağım. Şimdi var öğrenciler new list öğrenci diyorum. Bir öğrenci listesi oluşturacağım. Tabii bunu görmediği için birkaç tane de öğrenci ekleyip bunu geri dönelim isterseniz. Öğrenciler add diyorum. New öğrenci. Hemen I D'si bir, ad soyad yazdım. Birkaç tane daha ekleyeceğim. Hızlıca bunu bir kopyala yapıştırla üç tane öğrencim olsun istiyorum listemin içerisinde. Ad soyadları hemen dolduralım. I D'si üç.
Dedim bu öğrenciler listesini geri döneceğim. Ama şunu değiştirmem lazım değil mi artık? Yani bunu list of öğrenci diyebilirim. Öğrenci listesi döndüğünü söyleyebilirim burada. Güzel. Tekrar çalıştırıp öğrenciler listesinin şu get olayına bir bakalım. Get ismi genellikle e, iki kez yazılır. Birincisinde bu bir standart aslında. İlkinde bütün listeyi döner. İkincisinde bir parametre alır, bir tane eleman döner. O listeden bir tane eleman döner. Post ile de içeri yeni bir veri ekleyebilirsiniz. Peki. Deneyelim. Post'a da bakacağız. Şurada refresh ettiğimde öğrencinin içerisinde bakın öğrenci listesini, öğrenci listesi dönerken bana böyle bir şey dönebileceğini söylüyor. Yani bunun tipi budur diyor. Gördüğünüz gibi bir JSON dizisi. JSON dizisinin içerisinde JSON objeleri var. I D'si bir, ad soyad, I D bir, ad soyad şeklinde camel case olarak bize getirdi. Hani camel case'lere dönüştürüp bize getirdi. Yazım standartını da bu şekilde getirdi. JSON içerisinde. Güzel. Peki bu sadece bir tane bir sürü veriyi göndermek için mi kullanılıyor? Hayır. İsterseniz şu öğrenci controller içerisinde bu veri sabit bir şey yapalım. Şöyle diyelim. List of öğrenci listemiz e, statik de olabilir hatta. Öğrenci listemiz öğrenciler new dedim. Şuraya teker teker bu öğrencileri ekleyebilirim. Birinde bu var, diğerlerinde teker teker ekliyorum arkadaşlar. Statik bir liste olsun, bu listeyi dönsün. Şunu artık silebilirim. Evet, noktalı virgülü de koyduk. Tekrar şunu çalıştırıp bir bakalım. Öğrenciler listesinin tamamını dönüyor. Sonra bir de bunun overload'unu yapalım. Yine H T T P get olsun. Bize I D property'siyle gelen bir isteği nasıl geri döneceğimizi kontrol edelim. Bakın öğrencileri yine bize döndü. Güzel. Hemen geliyorum. H T T P get dedim. Sonra bunun içerisinde şöyle de diyebilirim. Hani I D property'si var. I D property'sini routing'e yazacağım da diyebilirim aslında. Public list öğrenci listesi değil, artık tek bir öğrenci dönecek. Değil mi? Get integer I D dedim. Artık şuradan return öğrenciler nokta first or default diyerek öğrencinin I D'si neyse bunu bize dönsün diyorum. Çalıştıralım. Bakalım Swagger'ın bu konuda bir itirazı olacak mı? Başlıkları yazmadığınızda genellikle Swagger bu konuda hata döner. Bakın öğrenci I D. Yine try it out diyorum. Mesela I D'si bir olan öğrenciyi dönsün istiyorum. Bakın I D'si bir olan öğrenciyi bize geri döndü. E, peki bunu U R L'de nasıl yazacağım? Aslında U R L'de şöyle yazabilirim. Öğrenci slash bir diyerek bana bu öğrenciyi döndürebilirim. iki diyerek bunu döndürebilirim. Güzel. Peki içeri nasıl veri alacağız? İçeri bunun bir post metodunu yapacağız aslında. H T T P post diyeceğim buna. Ardından yine public döndürdüğü, yani kaydettiğimiz öğrenciyi tekrar dönebiliriz ya da basit anlamda okey, e, tamam oldu gibisinden bir şey de yapabiliriz. Çok önemli değil. Buradan öğrenci türünden bir öğrenci alsın. Bu verileri bize girsin. Biz bunu öğrenciler listesine ekleyelim. Sonra da geriye eklediği bu öğrenciyi yazsın istiyorum. Listeye ekliyor. Listeye ekledikten sonra da bu öğrenciyi tekrar bize dönüyor. Bakalım. Bu da post olarak ne yapabiliyoruz? İçeri öğrenci gönderebiliyoruz. Swagger'ımı yine refresh ettim. Bakın post olarak geldi. Ee, try it out dedim. Artık şuraları doldurabilirim. Hani üç I D'li ya da dört I D'li öğrencinin adını şeklinde ad soyad diye bir tane yaptım. Execute ediyorum. Bakalım. Bakın bana o öğrenciyi tekrardan döndü. Peki listeye kaydetti mi? List, tüm listeyi nasıl çekiyordum? Şuradan refresh ediyorum. Bakın I D'si dört olan eklediğim kişi bana döndü. Basit anlamda Web A P I projesi bu şekilde kullanılabilir. Ee, bu örneğimizde de bunu görmüş olduk. Güncellemeleri takip edebilmek için kanalıma abone olun. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.